Selamlar. Bu videoda iki tane thumbnail yapıyoruz. Evet, hoş geldiniz. Bu videoda YouTube videolarınız için kullanabileceğiniz iki farklı thumbnail yapacağız. Bu thumbnail'lardan biri e, nasıl diyebiliriz? Daha resmi bir thumbnail olacak. Diğeri de daha çok oyun kanalları için kullanabileceğiniz bir thumbnail olacak. İsterseniz bilgisayara geçelim. Evet, bilgisayardaki programım açıldı ama bilgisayara geçmeden önce ufak bir şey daha söylemek istiyorum. E, bu resmi dediğimiz thumbnail'ı yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. Aslında bu illa dikkat etmeniz gereken şeyler değil ama e, açıkçası ben kendim dikkat edersem daha güzel duracağını düşünüyorum. İsterseniz onlardan bahsedelim. Görsel efektlerden kaçının. Çünkü zaten görsel efektleri ikinci thumbnail'ımızda kullanacağız. E, bu thumbnail'da biraz daha sade, biraz daha dediğimiz gibi resmi alanlarda da kullanılabilecek bir thumbnail yapacağız. E, görsel efektler dışında renkleri kombine ederek ya da e, şekilleri kombine ederek görsel efekt alternatifi bir şey yapabiliriz. Ayrıca renklerden bahsettik ama renkleri kombine ederken en önemli şey de hangi renkleri kullandığımız. Bunun için size bir site önereceğim. Aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ee, ben bu thumbnail'da daha soluk, daha fazla parlamayan renkler kullanmayı tercih ediyorum. Ama bu soluktan ziyade de belli olmayacak, dikkat çekmeyecek renkler değil. Sadece dikkat çekecek renklerin daha pastel tonlar mı denir, soluk tonlar mı, o tonlarda kullanmayı tercih ediyorum. Ayrıca iki thumbnail'da da benim en çok dikkat ettiğim şey görsel kullanımını az tutmak. Çünkü bir görseli öne çıkararak daha dikkat çekici olmasını sağlayabiliyoruz. İsterseniz şimdi bilgisayar üzerinden yapacağımız işlemlere geçelim. Evet, Adobe Illustrator programımı açtım. İlk thumbnail'da sadece Adobe Illustrator kullanacağız. Öncelikle yeni bir proje açtıktan sonra projemize bir isim vermekle başlayalım. Ben bu projeye Office Thumbnail ismini vermek istiyorum. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ya da bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi piksel bir çalışma alanı açmanız gerekiyor. Çünkü YouTube'a videoları on altıya dokuz yüklediğimiz için yaptığımız video görselini thumbnail'da da on altıya dokuz yapmaya özen gösterelim. Çünkü YouTube on altıya dokuz destekliyor. Gelişmiş seçeneklerden ise R G B renk ve yetmiş iki P P I değerini seçebilirsiniz. Zaten baskı yapmayacaksanız yetmiş iki P P I ekran için gayet yeterli olacaktır. E, renk modunda R G B yapmazsanız kötü bir görüntü elde edebilirsiniz. Çünkü C M Y K daha fazla baskı için kullanılan bir renk modu. İsterseniz oluşturalım. Evet, çalışma alanımız, çalışma yüzeyimiz önümüze geldi. Öncelikle arka planı yapmaktan başlayalım. Ben videoyu çekmeye başlamadan önce, yani video kaydından önce birkaç tane görsel hazırlamıştım. İsterseniz bunu dosya, aç kısmından ya da kontrol O kısa yollarından açabilirsiniz. Masa üstünde YouTube Thumbnail Video diye bir klasörüm var ve bunun içinde birinci video için hazırladığım iki görselim var. Öncelikle background'ımı alacağım. Ben bu videoda Ofis Günlüğü adında hayali bir videonun thumbnail'ını yapmak istiyorum ve arkaya da bir ofis görseli buldum internetten. Videonun açıklama kısmında da stok görselleri ücretsiz bir şekilde bulabileceğiniz linkleri bırakacağım zaten. Görselimizi açtık. Evet, görselimiz farklı bir sekmeye geldi. Bu gelen görselimizi kontrol X ile kesip alabiliriz ya da diye sürükleyebiliriz. Ee, görselimizin boyutunun küçük olması önemli değil. Zaten biz buna çeşitli efektler vereceğiz. Görselimizi çalışma yüzeyimize oranladıktan sonra hatta çalışma alanını da ortalayalım. Evet, gördüğünüz gibi ortalandı. Daha sonra bir efekt vereceğim. Arkasının böyle olmasını istemiyorum tabii ki. Böyle olursa benim kullanacağım karakteri ön plana çıkaramayacağım. O yüzden buna bir blur vermek istiyorum. Özellikler kısmından görselimiz seçiliyken F X kısmına geliyorum. Ya da Effect, bulanıklaştır, Gauss bulanıklığı diyebiliriz ama önce görselimizin seçili olmasına dikkat edelim tabii ki de. Bulanıklaştır, Gauss bulanıklığı dedim ve ön izleme kısmını açarak şu an halihazırda ne oluyor kontrol edebiliriz. on beş bir deneyelim. Evet, on beş gayet yeterli oldu. Hatta belki on altıya bile çıkarabilirim. Çünkü benim e, silik bir şekilde görünmesini istiyorum zaten. on altıya çıkardım. Gördüğünüz gibi bulanık bir görselim oldu. Benim arka planımı çok güzel kapladı. Ama ben bunun yanlışlıkla elimin değip seçmesini istemiyorum. Yukarıdan kilitledim. Evet, arka planı da hallettikten sonra isterseniz karakterimizi e, ya da nesnemizi yerleştirmeye geçelim. Yine aynı şekilde dosya aç ya da kontrol O ile açma kısmına geliyoruz. Benim burada Officer P N G dosyam var. Eğer e, sizin dosyanız P N G formatında değilse, yani e, arka planları da varsa Photoshop üzerinden bunu kolaylıkla kesebilirsiniz. Zaten ikinci thumbnail'ı yaparken bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, yine aynı şekilde kontrol X ile ya da sürükleyerek alalım. Bu sefer kontrol X ile aldım. kontrol V diyerek evet dedim ve kolay bir şekilde yapıştırdım. Ama çok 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 büyük. Ben bu kadar büyük bir şey istemiyorum tabii ki de. O yüzden ne yapıyorum? Sağ tıklayıp görüntüyü kırp dedikten sonra halihazırda olan görüntümü bu şekilde kırpabiliyorum. Şöyle Mac'in alt kısmından kırpayım. Evet, bu şekilde kırpmış oldum. Uygula dedim ve görüntüm kırpılmış oldu. Evet, bu kısımda görüntüyü yerleştirmeniz çok önemli çünkü bizim asıl dikkat çekici olan kısmımız yazı ve görüntü. Ama insanlar bence çoğunlukla görüntüye bakarak giriyorlar. Yazıyı bazen okunaklı olmasa bile görüntünün dikkat çekiciliği videonuzun tıklanmasına sebep olabilir. İsterseniz bilgisayardan devam edelim. Ben sol kısma yerleştirmek istiyorum görüntümü. Fakat e, şu beyaz kısımlardan olmasını istemiyorum. Şöyle bir şey benim videom için ideal olacaktır. Tabii ki de burada her şey sizin e, kendi yaratıcılığınıza kalmış. Ben bu alanda cetvelleri kullanmayı tercih ediyorum. Cetveller benim gerçekten işime yarıyor. Şu kadar bir boşluk olsun diyorum. Yukarıya gerek yok. Sağ taraftan da aynı şekilde e, objemin kafa kısmının buraya gelmesini istiyorum. Şöyle bir şey olsun ve biraz daha büyük olmasını istiyorum. Gayet hoş oldu. E, Kontrol sıfır tuşuna bastığımız zaman da ekrana tam oranlamış oluyoruz. Şimdi yine gördüğünüz gibi benim burada objemi seçiyor. Yanlışlıkla o objeyi seçebilirim burada ama ben yazı yazacağım. O yüzden ne yapacağım? Katman bire girdikten sonra arka planımı ve karakterimi ben burada kilitledim. Artık gördüğünüz gibi seçemiyorum. Evet, background'umuzu bitirdik. İsterseniz bu kullandığımız katmanın ismine de sadece background'a özel olması için, daha ayırt edici olması için daha doğrusu background ismi verebiliriz. Ben de öyle yapacağım. İsterseniz geçelim. Bunun ismine background koyuyorum. Düzenli çalışmak her zaman daha önemli. Ama yanlış yazdım.
Daha sonrasında yeni bir katman oluşturuyorum. Buraya da text ismini veriyorum. Buraya da yazılarımı koyacağım. Şimdi bir shape üzerine, bir şekil üzerine yazı yazacağım. Genellikle ben bu thumbnail tarzında böyle kullanıyorum. Ve bu şeklimi de mümkün olduğunca karakterimin arka kısmına getirmeyi tercih ediyorum. Çünkü bu vesileyle karakterimizle bir bütünlük sağlamış oluyoruz. Ama gördüğünüz gibi şekil karakterimin arkasına geçmiyor. Bunu çözmek için de basit bir layer mantığıyla düşünerek text layer'ımı background layer'ımın arkasına attım. Ama yine sıkıntılar var. Neden bir sıkıntı yaşadım onu da söyleyeyim. Şimdi shape'imi karakterimin arkasına atmak istiyorum. Ama shape'im farklı bir layer'da olduğu için karakterimin arkasına gidemiyor. O yüzden şöyle bir çözüm üreteceğiz. İsterseniz bakalım. Background kısmına shape'imi background kısmında açacağım. Daha sonrasında yeni bir layer açıp text diyeceğim. Artık shape'imi karakterimin arkasına atabildim. Şimdi renk kullanımından bahsetmiştik. Bir site göstereceğim dedim. O sitede Color Hunt. Ee, isterseniz o siteden güzel bir renk seçip projemizde uygulayalım. Evet, şu an Color Hunt sitesindeyiz ve önümüzde onlarca, belki yüzlerce renk paleti var. Ee, ben bu görselde daha çok mora yakın ya da bordo bir renk kullanmak istiyorum. İsterseniz e, oraya istediğimiz rengi yazıp o rengin çeşitli seçeneklerine bakabiliriz. Buradan arama kısmından, Search Palettes kısmından ben purple seçiyorum. Bakalım şöyle bir mor kullanabilirim. Ve bakıyorum daha güzel bir seçeneğim var mı diye. Ben turkuaz tonlu galiba kırmızı kısmından yakalayacağım. Evet, şurada çok güzel bir turuncu renk yakaladım. Normalde farklı renkler düşünüyordum ama şu turuncu güzelmiş. Madem onu kullanalım. Buradan tıkladığımız zaman zaten renk kodunu kopyalıyoruz. Illustrator'a geri geldiğimiz zaman shape'imiz seçiliyken buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi turuncu tonumuz geldi. Sonrasında bu shape'imin yerleşimini yapalım ve dönüştürden döndürelim. Eksi bir yapacağım ön izlemeyle. Şöyle bir döndürme istiyorum. Biraz aşağı getirebilirim. Şöyle bir şey bizim için ideal olacaktır. Evet, en son kısma yani yazı kısmına geldik. İsterseniz yazı kısmından devam edelim. Yazı kısmında font seçimimiz çok önemli. Ben bu kısımda Gilroy fontunu kullanacağım. Ne demiştik? Office, çalışma diyeceğim. Alt tarafa da günlüğü diyeceğim. Bunu büyüteyim. Alta kopyaladım. Sonra günlüğü dedim. Küçük harfle demiştim. Sonrasında beyaz bir ton alıyorum. Beyaz ya da beyaza yakın. Hafif şöyle olabilir. Ve bunun aynı özelliklerini diğer yazı seçiliyken kopyaladığım zaman kolay bir şekilde geliyor. Bu yazılarımı da döndüreceğim. Aynı şekilde döndürdüm. Ve son olarak yazım karakterimin üstüne çıktı. Bu yazıyı da yine karakterimle aynı layer'e atıp karakterimin bir alt katmanını aldığım zaman o işte çözülecek. Text kısmından günlüğünü bizim karakterimizin altına atıyorum ve işlemler çok kolay bir şekilde bitti arkadaşlar. Bu projeyi kaydedelim. Kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Birin içine office thumbnail nokta adobe illustrator formatına kaydettim. Sonrasında bir çıktı alalım. Dışa aktar, dışa farklı aktar dedim ve Office thumbnail J P E G ama çalışma yüzeylerini kullan seçili olup bu çalışma yüzeyini seçmemiz gerekiyor. Dışa aktar dedim ve kaliteyi buradan siz kendinize göre ayarladıktan sonra tamam deyip çıktı alabilirsiniz. Birinci thumbnail'i burada bitirmiş olalım. İkinci thumbnail için de sadece Photoshop uygulamasını kullanacağız. İsterseniz Photoshop uygulamasına geçelim.
Evet, birinci thumbnail'ımızı güzel bir şekilde bitirdik. Şimdi ikinci thumbnail'dayız. Bu thumbnail'da da dediğim gibi Photoshop kullanacağız. Sadece Photoshop kullanacağız. Bu thumbnail'da dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Tabii ki de bunlar yine bana göre ama yine de anlatmak istiyorum. Benim asıl önem verdiğim bu thumbnail'da birçok görsel efekti bir arada güzel kombin edebilmek. Yani birçok güzel efekt ekleyebilirsin. Her efekt kendi içinde ayrı ayrı güzel olabilir ama bunların kombinesi güzel olmadığı zaman çok gözü yoran bir şey oluyor. Zaten bu işle uğraşan arkadaşlar da az çok biliyordur. Yine renk kombinasyonları çok önemli ama burada daha parlak renkler, daha böyle iddialı renkler kullanabiliriz diye düşünüyorum. Yazı ve yazıya verdiğimiz efektler de çok göz alıcı olmalı. Diğer thumbnail'daki gibi e, sade olmaması gerekiyor bence. Ve kullanacağımız karakteri genellikle oyun ya da dizi, anime karakteri oluyor. Ben bu ikinci thumbnail'ı bir anime karakteri kullanacağım. Onu mümkün olduğunca ön plana çıkarmamız gerekiyor. Diğerinden bence daha önemli. Evet, bu hususları konuştuğumuza göre isterseniz Photoshop uygulamamızda thumbnail'ın yapımına geçelim. Öncelikle Illustrator'daki gibi bir proje oluşturmamız gerekiyor. Buradan Create New kısmından proje oluşturabiliriz ya da Open'dan proje açabiliriz ya da File, New'den proje açabiliriz ya da benim en çok kullandığım Control N ile proje açabiliriz. Şimdi yeni belge ekranı geldi. Buradan yine projemin ismini yapalım. Bu sefer kullanacağım animenin ismi Trigun olduğu için Trigun Thumbnail diyeceğim. Yine bin dokuz yüz yirmi bin seksen ve Resolution'da yetmiş iki kullanıyorum. Yine R G B color olmasına dikkat ediyoruz. Arka planı black kullanıyorum. Siz burada e, transparan, white ya da herhangi bir şey seçebilirsiniz. O şu an bizim için çok önemli değil. Buradan on altı bit yaparsanız da daha iyi olacaktır. Evet, projemizi oluşturuyoruz. Projemiz açıldı. Gördüğünüz üzere biz siyah seçtiğimiz gibi için bir siyah ekran geldi önümüze. Şimdi yine videodan önce ben kullanacağım görselleri ve efektleri hazırlamıştım. Bu efektlerin linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Görsellerin linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Hatta Photoshop dosyasını da aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi ilk önce duvar kağıdını ya da arka planı koymaya geçelim. File Open'dan ya da Control O ile açıyoruz. Daha sonrasında masa üstünde benim YouTube thumbnail video klasörümden ikinciye geldikten sonra benim burada Anime Desert Background'um var. Bunu açıyorum. Yine ayrı bir layer'da açıldı. Bunu hafif sürükledikten sonra yeni bir layer'a, normal layer'a çevirmek istiyor musunuz diye bana soruyor. Evet dedim ve çevirdim. Bunu Control X ile ya da yine böyle sürükleyerek alabilirim. Yes dedim ve aldım. Şimdi diğer layer'ı kapatalım. İşimiz yok onunla. Hayır diyelim. Ve bunu biraz uygun bir şekilde küçültelim. Şimdi burada benim zincir işaretim açık. Açık olduğu için Shift'e basmadan da eşit bir şekilde büyütüp küçültebiliyorum ama kapalıysa burada Shift'e basıp büyütüp küçültmeniz önemli. Sonra bunu istediğimiz gibi oranladım. Ben şöyle bir şey istiyorum ve OK dedim. Gördüğünüz gibi arka planım geldi. Şimdi arka planım burada ve bunu ben iki kere kopyalayacağım. Bunu yapmak yerine Control J ile bunu kopyalayabilirsiniz. Kopyaladıktan sonra en üstteki katmanımı aldık. Seçiliyken Filter, Blur, Gaussian Blur diyorum ve burada yediyi kullanmayı tercih ediyorum. Hatta belki sekizde idare olabilir. Daha sonrasında OK dedikten sonra gördüğünüz gibi en üstteki katmanımız blur oldu ve o yüzden diğer katmanlarımız da gözükmüyor doğal olarak. En üstteki background'ımızı hallettikten sonra ben bu background'ımı ayırmak için buna blur ismini vereceğim. Sonrasında diğer katmanımıza geçeceğiz. Buna blur ismini veriyorum. Hatta ikisi de blur olacak. O yüzden buna G blur diyorum. Sonrasında bunun bir alt katmanına da Filter, Blur ve Motion Blur veriyorum. Burada Distance kısmına ben on beş vermeyi tercih ediyorum. Şimdi bunu OK dedim ve iki background'um da artık hazır. Hatta şunu da şöyle görelim. Aradaki farkı görüyorsunuz zaten normal layer'la. Sonrasında en üst katman seçiliyken silgimi alıyorum ve zaten oldukça büyük ama yine dört yüz falan yapalım. Bu e, hardness'ı da yirmi beş kıvamında bırakmayı tercih ediyorum. Şimdi G Blur seçiliyken orta kısmını siliyorum. Zaten sağ tarafta da göreceksiniz sildiğimiz alanı. Yine Layer bir copy seçiliyken buna da M Blur diyelim. Ve bunun da yine ortasını siliyorum. Sadece blur'lı kısımlar kenarda kalacak. Evet, background'da yaptığımız en basit işlemler bunlardı. Şimdi background'larımı gruplayacağım. Bir dosyanın içine koyacağım. Hepsi seçiliyken kontrol G yapıp ya da alttan dosya işaretine tıkladığımız zaman grupluyoruz. Bunun ismini de background verebilirim. Şimdi bence en önemli kısım karakter kısmına geldik. Karakteri ilk önce içeri atarak işlemlere başlayalım. Burada benim Berduş Vaş karakterim var. Arka planı beyaz, yani bir karakterle kontrast oluşturmuş. E, P N G ya da böyle bir görsel seçerseniz kesmeniz daha kolay olacaktır. Open dedim ve gördüğünüz gibi açıldı. Bunu da yine aynı şekilde ekranıma attım. Büyütelim biraz. Sonrasında beyazlıkları silmemiz lazım. Onun için de bir küçülteceğim görmek için. Şimdi arka planların hepsi aynı olduğu için ben buradan direkt Magic Wand tool'umu seçip Shift'e basılı tutarak beyazlarımı alabilirim. Sonrasında kontrol X ile bunları kesebilirim. Kolay bir şekilde karakterimi de almış oldum. Sonra karakterimi yerleştiriyorum. Gayet güzel bir şekilde karakterimi de yasladım ve yerleştirdim. Şimdi karaktere biraz efekt vermeye geçelim. Karaktere layer'ına sağ tıkladıktan sonra Blending Option diyorum ve Outer Glow veriyorum. Burada ayarlarımıza geldiğimiz zaman Blend modu Subtract yapacağız. Bunun tam İngilizcesinden emin değilim. Sonrasında rengimiz sarı olacak ama açık bir sarı. OK dedim. Opacity ile kırk otuz beş civarlarında tutarsanız ve size'ını da otuz yaptım ben. Tabi bunların hepsini size göre değişebilir. Sizin karakterinize göre değişebilir ya da sizin zevklerinize göre değişebilir. Karakteriniz derken buraya koyduğunuz karakter. OK diyorum. Hatta belki biraz büyütebilir miyim? Hayır. kırk kalsın ya da yine otuz beş kalabilir. OK dedim. Evet, Gradient Overlay'i unuttuk. Yine sağ tıklıyoruz. Blending Option. Buradan Gradient Overlay dedim ve böyle bir şey oldu. Buradan renk seçiminden temel renklerden siyah beyazı seçtim. OK dedim. Bunu tabii kurtulacağız bundan. Normalden kaplama sanırım Türkçesi. Overlay diyorum. Karakterim değişti. İsterseniz bir e, ne olduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi biraz daha çekicilik kattık. OK dedim. Şu an karakterde yapacağımız basit işlemleri bitirmiş olduk. Şimdi background grubuna bir Katman ekleyeceğiz ve bu katmanla biraz arka planımızı renklendireceğiz. Öncelikle arka planımı görmek için karakterimi bir kapatıyorum. Yani görünürlüğünü kapatıyorum. Sonra background kısmına geldikten sonra yeni layer tuşuna basıyorum. Sonrasında fırçamı alıyorum. Fırçamı yine büyütüyorum. Ve ben bunun biraz daha kızıl tonlarında olmasını istediğim için koyu kırmızıdan başlayıp açık kırmızıya doğru boyayacağım. Evet, ekranımın tamamını boyadığıma göre normalden hangisi bizim ekranımıza daha uygunsa onu seçiyorum. Bana soft light daha uygun geldi. Gördüğünüz gibi kızıl tonlara geldi background'umuz. Ama buradan opacity'yi de bence bir yetmiş beşe getirirsek daha güzel olacaktır. Evet, diğer çünkü çok kızıla boğmuştu bizi. Şimdi son olarak en önemli şeylerden biri olarak yazıya geçelim. En sonunda da görsel efektleri yapacağız ama bence en önemlisi yazılar. Şimdi yazılarda iki tane font kullanacağım. Moonget ve Blowbrush. E, bu fontları harmanlayarak güzel bir yazı oluşturalım. İlk önce Moonget'i alıp buraya Best Moments yazıyorum ve büyütüyorum. Tabii ki de karakterimle bunu yine harmanlayacağım için karakterimin de görünürlüğünü aktif etmem gerekiyor. Şimdi ilk yazımı ekledim. Bu yazıma efektler verdikten sonra ikinci yazıma geçebilirim. İlk önce efektleri yapalım. Yine layer kısmına sağ tıklıyorum. Blending Options. Yine buna bir Outer Glow veriyorum. Aynı değerler güzel olacaktır. Çok abartılı değil. Sonrasında buna bir de Drop Shadow ekliyorum. Drop Shadow'u ben beyaz, lighten yaptım ve opasitesini düşürdüm. Çok belli olmayacak bir şekilde kullanacağım ben Drop Shadow'u. Size'ını da yüz yirmi yapmışım. Bu ayarlara deneyerek siz de güzel bir şey oluşturabilirsiniz. Şimdi bence yazımıza güzel bir şey verecek bir ayar yapalım. Inner Glow dedim ve buradan beyazı seçiyorum. Opacity'm yetmiş beşte. Buradan Center yerine Edge seçili, yani şeklin kenarlarına gelecek ve choke beş, size ise yedi ayarında kalacak. En sonuna bir de bunun bir de rengini verelim isterseniz. Gradient Overlay dedim ve ben videodan önce bir hazır ayar yapmıştım. Videoda bir daha uğraşmamak için. Gri'den beyaz tonla geçen bir gradient kullanacağız. Tamam dedim. Tabii ki de Blend Mode Overlay yapmıyorum. Blend Mode'u normal yapıyorum ve gümüş bir yazı oldu. Gümüş diyebiliriz. Buradan son ayarları yapalım. Ee, Scale'ı ben burada kırk beş yapacağım. Daha güzel bir görüntü oluştu. Okey diyebilirim. Daha sonrasında ikinci yazımı oluşturacağım. Buradan bunu alt tuşuna basılı tutarak kopyalıyorum. Diğer yazımın üstünde olmasını istiyorum. Bu yazımı biraz yukarı getirdim ve buraya Trigun yazdım. Daha sonra yazımı biraz büyütüyorum. Tabii ki de bu fontu kullanmayacağım. Blow Brush fontumu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi Blow Brush yapınca biraz daha küçüldü. Bunu biraz daha büyütebiliriz aslında. Evet, yazılarımın yerleşimini yapmadan önce bir de ikinci yazıma da bir renk vermek istiyorum. Ee, hiçbir ayarı ellemeden sadece Gradient Overlay'e çift tıklıyorum. Ve buradan yine bir hazır ayar oluşturmuştum. Turuncudan sarıya geçiş. OK dedim, OK dedim ve bu yazım da OK. Şimdi yazılarımın yerleşimlerini ayarlayacağım. Ortaladım. Biraz da büyütüp karakterimi yüzünden uzaklaştırdığım zaman gayet güzel bir görüntü elde ettim. Hatta biraz daha çok hafif aşağı indirebiliriz. Evet. Daha sonrasında son ayarlara geçelim ve isterseniz videomuzu bitirelim. Evet, videonun açıklama kısmına vereceğim G F X paketini Photoshop'umuzda açıyoruz ve o paketten birkaç tane efekt alacağız.
Thumbnail paketim önümde açık. Light kısmından öncelikle bir tane kırmızı light almak istiyorum. Zaten burada bize renklerini belirtmiş. Bunu alıp kendi projeme attığım zaman ve OK dediğim zaman gelecektir zaten. Daha sonrasında ben bunu karakterimin alt kısmına atıyorum. Çerçeve ekleyelim isterseniz. Yine thumbnail paketinde geldim. Burada borders var. Borders kısmından kırmızı çerçeveyi, hatta yok, turuncu çerçeveyi alalım. Turuncu çerçeveyi buradan alıp buraya attığım zaman yerleştiriyorum arkadaşlar. Turuncudan sarıya geçti. Sanki benim yazımdaki efekt gibi oldu. Ve son olarak da arkaya partiküller ekleyeceğim. Buradan particles kısmından bize uygun olan partikülü, evet bu güzelmiş. Bunu alıp bizim projemize attığımız zaman bu da geliyor kolay bir şekilde. Bunu da projeme yerleştirdiğime göre bu videoda anlattığım iki thumbnail da bitmiş demektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tüm linkleri aşağıda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.